Efendim merhabalar. Bugünkü çağdaş insan ile ilkel insan arasındaki farkları ortaya koymak zaman zaman e, gündemimize gelen bir konudur. Günümüzdeki ilkel, gelecekteki ilkel, geçmişteki modern gibi e, karşılaştırmalar, mukayeseler için oldukça fazla ve farklı e, türlerde malzemeler de gündeme gelinmektedir. Bunlardan bir tanesi de totem. Özellikle akademik ortamlarda ben derslerde epistemoloji kavramını, epistemoloji olgusunu anlatırken örneklediğim bir kavram olarak oldukça ilginç bir içeriğe sahip totem. Hem geçmişteki ilkellik ya da modernlik, bugünkü ilkellik ya da modernlik üzerine bir takım saptamalarımızı daha baki kılabilecek derecede nesnel bir karaktere de sahip. Totem özellikle Amerika kıtasında, Kuzey Amerika, Güney Amerika kısmında Avrupa kıtasında e, ilkel insanların, primitif dönemde yaşayan insanların belki de hala e, balta girmemiş ormanlar nitelemesine sahip e, ilkel denebilecek seviyede, çağdaş dünya içerisinde ilkel denebilecek seviyede yaşantısını sürdüren topluluklar da var olmasına rağmen biz yine de tarihi olarak geçmişten bahsederek bunu tanımlamaya çalışalım. Primitif unsurların içerisinde özellikle doğa tanrıcı, panteist hakimiyetlerin söz konusu olduğu dönemlerde yaşayan kabile topluluklarının köylerinde bir totem olgusu söz konusu. Özellikle köy meydanlarında ve daha çok dairesel olarak oluşturulmuş meydanların tam ortasında dikilen bir totem ağaçtan oyularak daha çok insan ve hayvan figürlerinin ve yüzlerinin üst üste konularak bir direk olarak yukarı doğru bir insan boyundan çok daha fazla boyutlarda yükselerek biçimlendirilmiş bir direk konumundadır totem. Ve onun bir misyonu, bir özelliği vardır. Toteme tapanlar, totemden korkanlar, totemin olduğu yapıya bir sunak olarak bakanlar, ona kurbanlar sunanlar olarak bakıldığında ilkel kabilelerin totem ile olan münasebetleri son derece ilginç. Totemlerin gözleri açık olduğu için ve üç yüz altmış derece olarak bütün etrafı e, gözetleyebildikleri için ilkel insanlar totemlerin kendilerini gözetlemesinden kaynaklı olarak herhangi bir suç işlemek için e, korkulara sahip olduklarını, totemin e, onları gözetleyerek e, bunu engelleyebildiklerini ve bu korkularından dolayı da e, sosyal e, huzurun sağlanma durumunun da gündeme geldiğini söyleyebiliriz. Yani e, haşa totemden e, bir e, ilah gibi korkma durumları söz konusu. Totemin tarihi misyonu bu. Gözetlemek, yani insanlara bir şekilde ben sizi gözetliyorum mesajı verip onların sosyal düzenini sağlamak, ahlaki e, orantılı davranışlarını e, bir şekilde e, düzenlemek ya da e, kontrol etmek için bir doğal e, varlık gibi, e, inanılan bir varlık gibi, bir doğaüstü varlık gibi değerlendirilebilir. Şimdi günümüze geldiğimizde ise gözetleme hadisesi bu ilkel durumlardan çok farklı değil. Yani binlerce yıl önce neyse bugün de yine bir direk var. Direğin üzerinde gözler var ve bu gözler bizi gözetliyor. Özellikle kent kültüründe, kent hayatında urbanizm dediğimiz e, günlük yaşam insicamının büyük bir oranda planlanıp projelendirilerek e, cisimleştirildiği, nesnelleştirildiği ve akışına bırakıldığı bir kent yaşam kültüründen, günlük yaşam kültüründen bahsedersek eğer, özellikle bütün dünyada bu artık söz konusu olmaya başladı. Adım adım sizi takip eden bir gözetleme istasyonları söz konusu. Sadece sokaktaki bir e, kameradan sokağın gözetlenmesi ya da bir iş yerindeki kameradan iş yerinin gözetlenmesi değil. Uzaydan bile biz gözetleniyoruz şu anda. Metrekare, santimetre kare olarak sizin e, ilgili koordinatları, görüntüleri çok rahat e, ortaya çıkarabilecek mekanizmalar, düzenekler, e, teknolojik unsurlar söz konusu. Yani totemin bir ağaç yapı olarak, bir gözetleme unsuru olarak ilkel kabileleri gözetleme ile ilgili olan misyonu aslında bugün yine nesnel olarak, yine ağaç olmasa bile e, metal direklerde bir cam kameranın arkasında e, bütün dünyanın izlenmesi, takip edilmesi ve kontrol altına alınması söz konusu. Ve biz yine haşa yolda giderken eğer bir radar uyarısı, bir kamera görürsek haşa Allah'tan korkar gibi kameradan korkuyoruz. Daha ileri giderek söyleyeyim. Eğer kamera olmazsa hız yapıyoruz ama e, inancımızda diyelim ki insan öldürebilecek seviyede bir e, katliama sebep olabilecek bir hız ile ilgili bir e, eyleme girişmişsek bunun sonucunda ortaya koyacağımız bir Allah göstermesin olumsuz bir durumun günahı da vebali de düşündüğümüzde bundan korkmuyoruz ama bir kamera varsa hemen hızımızı düşürüyoruz ve e, bu kamera sayesinde biz e, topluma daha az zararlı bir insan olmaya, suç işlemeye meyilli olmayan bir birey olmaya, hatta e, otokontrol mekanizmamızın sosyal kontrol mekanizmalar sayesinde oluşturulduğu bir kişilik karakteriyle e, perçinleştirilmeye çalışıyoruz. O zaman biz modern miyiz bugün, ilkel miyiz? O zamanki e, totem ile gözetlenen ilkel kabilelerden farkımız ne? Biz kameradan bugün korkuyorsak, o günkü ilkel kabiledeki insanların totemden korkmalarını anlayabilmek ve bununla ilgili bir durumu e, yorumlayabilmek e, son derece de e, kolay olsa gerek. Bu mantıkta baktığımızda biz bugün de gözetleniyoruz.
O zaman totem gözetliyordu, şimdi kameralar gözetleniyor. Epistemolojik olarak gözetlenme kavramının değişmediğini görüyoruz. Hem inanç anlamında, hem dünyevi nesnelleştirme anlamında, mekanizma anlamında ve otokontrol, otokritik mekanizması anlamında, inanç anlamında, ahlak anlamında, etik anlamında, suç anlamında, kriminal unsurlar anlamında çok değişmediğimizi görüyoruz. O zaman ilkelsek şimdi modern miyiz? Şimdi modernsek o zamanki insanlar da modern değil miydi? Aynı mantalite baktığımızda sadece e, inanç yapısının değişkenliği mi bunu e, tolere edecektir? Bu bir soru işareti. Epistemolojiye gelelim. Yani kamera örneğiyle totem örneğinin izleme, gözetleme kavramında bir değişim olmadığını görüyoruz. Ama totem kavramına gelelim tekrar. Totem neydi? Bir direkt. Bugün de totem dediğimiz nesneler var. Bazılarımız bazen e, kelime yarışmalarına, bilgi yarışmalarına çıkıyor. Reklam taşıyıcı bir mekanizma olarak, bir direk üzerinde bir pano olarak, e, billboard, e, pano ya da totem gibi taş, reklam taşıyıcılar var. Totem bunların en büyüğü, bir direk üzerine asılmış büyük ebatta bir e, dörtgendeki reklam imgelerinden bahsediyoruz. Şimdi epistemoloji ne? Totem insanları gözetliyordu, insanlara bakıyordu. Kamera da nihayetinde bugün yine insanlara bakıyor. Ama bu totemin bugünkü dönüşümü, epistemolojik dönüşümü nesne olarak dönüşmese bile epistemolojik bir dönüşüm yaratıyor. Nesneden insana değil, insandan nesneye bir istikamet belirliyor. Bir yön belirliyor. Nedir bu? Artık insanlar totemi gözetliyor. Reklam imgelerine bakıyor. Reklam taşıyıcı imgelerine bakıyor. Tüketim motivasyonlarına, e, görsel bilişim simgelerine, yönlendiricilere, motivasyon e, içeriklerine görsel olarak temas etmek için totemlere bakıyoruz. Tabii birkaç sene öncesine kadar gidersek Samsun'umuzda e, Büyükşehir Belediyesi'nin e, kent estetiği bağlamında içinde bizim de bulunduğumuz bir e, kurul yapısıyla aslında totemlerin büyük bir çoğunluğu kaldırıldı. Karayolları kenarlarında, işleri kenarında e, görsel kirlilik yarattığı e, gerekçesiyle ve endişesiyle haklı olarak da kaldırıldı ve aslında Samsun'dan e, Terme'den girip Alaçam'a kadar ya da e, Havza çıkışına kadar e, baktığınızda e, sağda ve solda yolun gözünüzü kirletebilecek görsel kirlilik olmadan çok rahat daha e, huzurlu bir yolculuk yapabiliyorsunuz. Tabii Samsun çıkışından sonra tekrar totemler başlıyor, reklam imgeleri başlıyor. Bu işin detayı başka bir şekilde ama epistemolojik dönüşüm dediğimiz şey totem imgesi değişmiyor, totem nesnesi değişmiyor ama işlevi, fonksiyonu değişiyor. Gözetlerken gözetlenmeye başlıyor. İşte biz buna epistemolojik örneklem olarak dönüşümün içsel mantığı, kavramsal mantığı, algısal mantığı ve e, kurgusal e, gerekçeleriyle yeniden tanımlanabilir niteliği olarak bakmak istiyoruz. Üçlü bir bakış açısı vardı. Gözetleniyoruz, Gözetliyor, gözetliyor, gözetliyoruz, gözetliyoruz. Yani totem insanları gözetliyor, kameralar bizi gözetliyor, biz totemleri gözetliyoruz reklam imgesi olarak. Küçük bir detay ama epistemolojiyi anlatmak için, epistemolojik dönüşümü anlatmak için e, bence e, totem örneğini e, bir kez daha değerlendirmekte e, fayda vardı. Teşekkür ediyorum.